Türkiye enerji yatırımlarına hız kazandırdı ve enerji yatırımlarına dair birçok faaliyette bulunuyor ve gaz tedariki için de önemli bölgelerde önemli enerji keşifleri yapıyor ve bununla ilgili yatırımları devreye alıyor. Şimdi detayları haberimizde izleyelim.
Tarihi adımlar sonrası devir değişti. Türkiye enerjide merkez ülke olma yolunda tam gaz ilerliyor. Türkiye'de kurulması planlanan doğal gaz merkezi Rusya tarafından Avrupa'ya doğal gaz sevkiyatında önemli alternatif güzergah oluşturacak cazip ve gerçekçi bir proje olarak görülüyor. Türkiye halihazırda Mavi Akım, Türk Akım, TANAP gibi boru hatlarıyla doğalgazda kritik bir altyapıya sahipken, bölgesel oyuncuların Avrupa'ya doğalgaz sevk etmeleri için jeoekonomik açıdan stratejik konumda bulunuyor. Topraklarında 7 ayrı doğalgaz hattı, 100'er LNG depolama ve yeniden gazlaştırma üniteleri, doğalgaz depoları ve gaz borsası bulunan Türkiye'nin gaz merkezi için altyapısı hazır durumda. Peki, Türkiye gaz tedariki ve iletimi için hangi hatlara sahip? Bunlardan biri Batı hattı olarak bilinen Rusya-Türkiye doğalgaz boru hattı. Türkiye'ye Bulgaristan sınırında Malkoçlar'dan giren ve İstanbul'dan geçerek Ankara'ya ulaşan Rusya-Türkiye doğalgaz boru hattı 845 kilometre uzunluğunda. Hattın kapasitesi 14 milyar metreküp. Bir diğer hatsa Mavi Akım doğalgaz boru hattı. Bu hatta doğalgaz Rusya Federasyonu'ndan Karadeniz geçişli şekilde Türkiye'ye ulaşıyor. Anlaşmaya göre Türkiye'ye bu hattan yıllık 16 milyar metreküp doğalgaz gönderiliyor. İran-Türkiye arasında Doğu Anadolu doğalgaz ana iletim hattı ise İran doğalgazının Türkiye'ye arzı amacıyla devreye alındı. Hat Doğu Bayazıt'tan başlayıp Erzurum, Sivas ve Kayseri üzerinden Ankara'ya uzanıyor. Bakü-Tiflis-Erzurum doğalgaz boru hattı da Azerbaycan'ın Güney Hazar Denizi kesiminde yer alan Şahdeniz sahasında üretilen doğalgaz Türkiye'ye ulaştırılıyor. Hatta 2007'den beri gaz akışı sürüyor. Türkiye-Yunanistan doğalgaz enterkonneksiyonu da Avrupa Birliği Inogate programı kapsamında geliştirilen Güney Avrupa Gaz Ringi'nin ilk aşaması olan hat. Söz konusu hat İpsala sınır noktasında Yunanistan'a giriş yaparak Gümülcine'de sona eriyor. Trans Anadolu Doğalgaz Boru Hattı yani TANAP ise Azerbaycan gazının Türkiye üzerinden Avrupa'ya transit taşınmasını sağlıyor. TANAP'tan sağlanan doğalgaz akış miktarı Transadriyatik Boru Hattı dahil 29,7 milyar metrekübe ulaştı. Ve Türk Akım. Hat Rusya'dan başlayarak Karadeniz üzerinden Türkiye'nin Karadeniz kıyısındaki alım terminaline ve devamında Türkiye toprakları üzerinden Türkiye'nin komşu devletleriyle olan sınırlarına kadar uzanıyor.